Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerde kit fiyatlarından veya bir araba modeline hangi araba LPG olur, LPG olmaz bunlardan bahsetmeyeceğim. Bugünkü konumuz hayati bir önem taşıyor açıkçası. Bugün servisimize gelen bir aracımızda gaz kokusu şikayetiyle geldi müşterimiz ve bu aracımızı kontrollerini vesaire yaptıktan sonra aracımızda alüminyum rekor kullanıldığını gördük ve alüminyum rekor artık biliyorsunuz girdiği yüzüklerden dolayı da orada deformasyondan kaynaklı alüminyum boru kopmuş ve gaz kaçağına sebebiyet vermiş. Bu iş gerçekten ciddi önem arz eden bir konu arkadaşlar. Evet, alüminyum boru hayati tehlikesi olan bir konudur. Allah korusun herhangi bir gaz kaçağında vesairede arabanın yanmasında birebir sebebiyet verebilecek bir konudur. Bu ucuz montaj, kalitesiz montajın göstergesi diyebilirim öncelikle. Montaj kalitesinden değinmek gerekirse bu tür araçlarda, özellikle LPG dönüşümü yaptığımız araçlarda LPG gaz borumuz bakır boru ya da termoplastik boru olmasına özen gösterin arkadaşlar. Montaj kalitesi çok çok önemli ve montaj kalitesinden öte de kullanılan malzeme bu işte çok çok önemli. Biz Üçel olarak kesinlikle alüminyum boru tercih etmiyoruz. Çünkü dediğim gibi gerçekten bu işin bir hayati tehlikesi var alüminyum boru kullanıldığı zaman. Bizim kullandığımız borular biliyorsunuz bakır boru ve ekstra son teknoloji olarak da termoplastik boru tercih ediyoruz. Başka yerlerde montaj yaptıracağınız zaman da kesinlikle ve kesinlikle hani 100 lira, 200 lira, 300 lira uygun fiyat verilip müşterilerimiz tercih edebiliyor tabii. 200-300 liralar bu zamanlarına baktığımız zaman iyi bir miktar. Fakat ilerleyen süreçlerde gördüğünüz gibi bu tarz sıkıntı problemlere sebebiyet veriyor. Ve şunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bu tarz alüminyum boru kullanılan montajlarda şu ana kadar nereden baksanız 10-15 tane araç yangın haberleriyle duyduk, üzüldük gerçekten. Yani bu konu gerçekten önemli ve ciddi bir konu. Dediğim gibi bu aracın sahibi de şanslıymış. Herhangi bir tehlikeli araba yangın, yani yangın çıkmadan geldiği için servisimize ucuz yırttı diyebilirim. Şu anda gerekli tüm müdahaleleri yapacağız. Borumuz değişecek. Normal bakır boruyu tercih edeceğiz ve müşterimizi buradan en son kontrollerini yaptıktan sonra da buradan uğurlayacağız. Dediğim gibi doğru montaj, doğru ürün ve doğru ayar LPG işinin en önemli faktörüdür diyorum. Herkese iyi günler.